Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar sonunda evime gelebildim ve hemen ne yaptım? Geçtim bilgisayarımın başına. Sizlere sınav kadar yakın iki tane soru seçtim ve gerçekten tüm tuşlara basıyoruz arkadaşlar. Şirketi çökertmek için elimizden ne geliyorsa yapacağım. Hiç merak etmeyin. Zaten yaptığımı da görüyorsunuzdur. Geçen yorumlarda gördüm kümeler, kartezyen çarpım. Oradan da ayrıntılı bir video gelecek. Hiç merak etmeyin. Şimdi bir permütasyon bir de olasılık sorusu çözeceğim bu videonun içinde arkadaşlar. Ama öncelikle kendiniz çözmeye çalışın diyelim ve ben başlıyorum. Bakın. 7 tane özdeş bilye var görüyorsunuz ve bu özdeş bilyelerden bir tanesini maviyi buraya koymuş, tamam mıyız? Mavi burada sabitlenmiş. Kalan 6 taneyi herhangi 2 tane top yan yana gelmeyecek şekilde, yani 2 tane mavi yan yana gelmeyecek şekilde kaç farklı sıralayabilir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi 2 tane daha mavi var. Ben bunları da buralara sıralayacağım. Herhangi bak 3 tane bu yukarıdaki mavi ile birlikte herhangi 2 tanesi yan yana gelmeyecek. O zaman benim çıkış noktam bu tarz sorularda mavilerin ihtimalleri, doğru muyum? Bak şuradaki mavilerden birini mesela sallıyorum bunu. Gitsem üstüne çarpı koydum, buraya yerleştirdim, tamam mı? Bunu buraya koyduktan sonra şunu nereye koyabilirim? Bakıyorum buraya koyabilirim, buraya koyabilirim, buraya koyabilirim. Doğru muyum? Sallıyorum şuraya koysam bunu da, tamam mı? Geriye kaç tane top kaldı? 4 tane top kaldı. Bu 4 top kaç farklı şekilde sıralanır? 4 faktöriyel dersen elenirsin. Çünkü arkadaşlar bakın toplar özdeş toplar. Kırmızılar kendi arasında, sarılar kendi arasında özdeş. Dolayısıyla 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Ne yapar arkadaşlar bu durum? Şöyle bir bakarsam 24 bölü 4'ten 6'yı yaptı. Tamam. Ben maviyi buraya koyduğumda 6 durum geldi. Ben sallıyorum maviyi buraya koymasam, maviyi buraya koysaydım gene kalan 4 topu sıralayacağım için gene bir 6 durum daha gelir miydi? Evet. Maviyi buraya koymasam, maviyi buraya koysam gene diğer 4 toptan 6 durum gelir miydi? Gelirdi. Tamam. Deyip 18 şıklarda 18'de olsaymış güzelmiş. Ama cevabımız 18 değil arkadaşlar. Niye? Çünkü ben sadece mavi toplardan birisinin burada olduğu ihtimali kullanmıştım, değil mi? Belki ben buradaki iki mavi topu da yukarıdaki sağ tarafa koyacağım. Evet. O zaman nereye koyabilirim? Buraya koyamam. Buraya koyabilirim. Buraya koyamam. Burada bak tek durum geldi. İkisinin de sağ tarafta olduğu tek durum geldi. Tamam. Dolayısıyla gene kalan 4 topu 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel gene 6 farklı şekilde sıralarım. Topladığımda bak 24 geldi. Bu da bizim sorumuzun doğru cevabı yaptı diyelim. Ve hemen ikinci soruya geçelim. Gene güzel bir soru arkadaşlar. Bence bu soru hata yapmaya açık bir soru. Yani bu soruyu çözmeye başla, bak durdur şu an, tamam mı? Belki Denizli bulabilirsin cevabı ama cevap Denizli değil. Şöyle bakalım.
Soruyu okuduğunuzu varsayıyorum. Şimdi Osman, Mehmet ve Hakan araçlarını buralarda şarj edecekler. Osman sadece A'ya gidecekmiş. Yani Osman buraya gelecek. Mehmet ve Hakan da sadece B firmasından şarj edebiliyorlarmış. Tamam, yani B demeyelim buraya, Mehmet ve Hakan diyelim. Tamam. Daha sonra çalışanlar ve çalışmayanlar bu sembollerle gösteriliyormuş. Buna göre gösterilen istasyonlara, istasyonların hangi firmalara ait olduğunu bilmeden araçlarını aynı anda rastgele yanaştıran Osman, Mehmet, Hakan. Üçünün de aracını şarj edebilme olasılığını soruyor. Arkadaşlar bakın, bu tarz olasılık sorularında ilk olarak tüm durumu bulun, tamam mı? Tüm durumu bulduktan sonra çünkü olayın ne olduğunu anlıyorsun. Burada tüm durum nedir? Bak kaç tane şarj cihazı var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 7 taneden 3 tanesine yanaşacaklar değil mi? Yani 3'ünü seçecekler. Bir 7'nin üçlüsü yapacağız dolayısıyla. 7'nin üçlüsü yaptım ama bakın sallıyorum. Osman buraya, Mehmet buraya, Hakan buraya park etmiş olabilirdi. Ya da sallıyorum Hakan buraya, Mehmet buraya, Osman buraya park etmiş olabilirdi. Yani bunların kendi aralarında yer değiştirmeleri de önemli. Dolayısıyla çarpı 3 faktörüyle işaretledim. Tamam, bunu cebe attım. Sonrasında olay istediği durum ne? Araçlarını şarj edebilmeleri. Osman o zaman kesinlikle A'yı seçecek. Hatta burada A'da çalışan bir tane var. Osman bu birini seçmek zorunda. Bunu cebe attım. Mehmet'le Hakan'a bakıyorum. 1, 2, 3 tane şarj edilebilir durumdaki istasyonlar ikisini seçecekler. Yani 3'ün ikilisi yapacaklar. Ama burada bak şuna dikkat et. 2 faktöriyel yapmanız gerekiyor. Çünkü Mehmet burada, Hakan burada olabilir. Ya da Hakan burada, Mehmet burada olabilir. Bunların kendi aralarında yer değiştirmeleri de önemli. Çarpı 2 faktöriyeli yaptım. Ne geldi? 6 bölü 35 çarpı 6. 6'lar gitti. 1 bölü 35 sorumuzun doğru cevabı A seçeneği geldi. Bence güzel sorulardı arkadaşlar. Sınavda çıkmaya da aday sorular diyelim. Ve hepinize iyi çalışmalar dilerim. Gece saat 10 civarlarında öyle bir soru atacağım ki arkadaşlar. Yani yorum yapmadan o soruyu çözemeyeceğimiz bir sorulardan bir tanesi olacak. Sınavda da o tarz bir soru bekliyorum. Gece saat 10'u bekleyeyim diyelim ve hepinize iyi çalışmalar diyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.